Anlatmak, şu Şanlıurfa Kalesi'ni yıkmak kadar zordur. Seni anlatmak, bir çocuğu ölen anayı güldürmek kadar zordur. Seni anlatmak, bütün şu dağlara, tepelere haykıra haykıra bağırmak kadar zordur. Ben seni sevmeyin tarifini kime anlattımsa anlayamadı beni. Kime söyledimse seni, dedi ki aç o sırtındaki şeritleri de görelim seni kim bu hale getirdi. Ben hep sevdim seni. Hep saf duygularımla sevdim seni. Hiçbir şey beklemeden, karşılık beklemeden sevdim seni. İlla ki bir gün seversin beni diye hep umutlarla, hep hayallerle yaşadım. Sen gelmedin bana. Gelmeyi bile düşünmedin bir an olsun bana. Ben senin uğruna nelerden vazgeçeceğimi bir bilsen belki çoktan seversin beni. Ben hiç yaşamadım. Hiç güzel hayaller kuramadım. Hiç bu dünyanın kahrını, acısını, sefasını çekemedim. Çektiremedim bana. Ben binemedim lüks arabalara. Ben gidip oturamadım barlarda, biralarda, meyhanelerde. Ben oturmuşum böyle bir dağın köşesinde. Elimde nargilem, ögümde biram, elimde sigaram, içiyorum, vuruyorum dumana. Dedim ya güzelim, az önce de söylediğim gibi, sana anlatmak Urfa Kalesi'ni yıkmak kadar zordu. Ben o zoru başaramadım ama kalbimde yaşattım seni. Urfa Kalesi'ni yıkmam şart değildi. Şu küçücük, şu minicik kalbimi vermiştim sana. Ne olurdu yani beni de sevseydin bir anda. Sevemedin. Ben seni severken, ben senin elini tutmaya kıyamazken sen başkalarının ellerini tutup sarmaşık, dolaşık dolaşıyorsun başka kollarda. Söylesene sevgili söyle. Ben gerçekten sevdim diye mi karşılığı bu?